Bugün burada Diyarbakır'da yaşayan ve Türkiye'nin en önemli tespih koleksiyonerlerinden bir tanesi olan Mahir Turaner'in kendi koleksiyonunda bulunan nadide eserlerden oluşan bir tespih koleksiyonunun sergisini açacağız. İnşallah bunu her sene Ramazan ayının son haftasında geleneksel hale de getiririz. Çünkü Diyarbakır'ın gerçekten çok önemli bir tesbih kültürü var. İşte cami kapılarında, eski çarşı aralarında tesbih mezatlarının yapıldığı, insanların birbirine tesbih hediye ettiği, alıp sattığı önemli değerlerimizden bir tanesi. Bu sergimiz bugün açılıyor, 7 Mayıs'a kadar açık kalacak.
Yatan tespihte Hazreti Mevlana'nın türbesini temsilen çok benzeyen bir model. Aşağıya doğru
Zaten ortada Mevlana'nın figürü de var.
Dişi işlemesi çok zor malzemedir. Fil dişi çok zor malzemedir. Oka çalışması çok zor malzemedir. Farklı malzemelerle.